Skype bağlantısıyla devam ediyoruz değerli izleyenler. Ulaş Özdemir'le şimdi Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Ulaş Özdemir, günaydın, iyi hafta sonları diliyorum. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Ezgi. Günaydın. Bizi izleyen herkese de iyi hafta sonları diliyorum.
Çok teşekkürler. Star Wars e, sweatshirt'ü de çok güzelmiş ayrıca, söylemeden geçemeyeceğim. Çok beğendim.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Eksik olma.
Şimdi arama çalışmalarına başlayacağım birazdan. Şimdi E, hemen istersen bu akşamki maçı konuşarak e, başlayalım.
<laughs> Tamam.
E, Trabzonspor Atakaş Hatayspor karşısında evinde başka, deplasmanda başka bir takımı e, izliyoruz. E, bu hafta evinde olacak ama önemli eksikler var. Nasıl bir maç beklemeliyiz?
Ya eksiklerden ziyade e, senin dediğin yerden e, gitmek lazım. Trabzonspor neden iç sahada başka bir oyun oynuyor? Neden deplasmanda başka bir oyun oynuyor? Şu aslında sebep. Yani iç sahada oynamış olduğunuz oyun taraftarınızla, taraftarınızın da desteğiyle beraber size yetebiliyor. Yani her ne kadar eksikleriniz falan olsa da nihayetinde e, evinizdesiniz ve orada e, taraftar desteğiyle beraber e, başarılı olabiliyorsunuz. Ama bu oyun e, deplasmanda Trabzonspor'a yetmiyor. E, yetmediği için de dolayısıyla farklı bir e, formasyon aslında hocanın denemesi gerekiyor. Yani aynı formatta deplasmanda oynayamazsınız. Farklı bir dizilim, farklı bir varyasyon, farklı bir taktik anlayışla sahada olmanız gerekiyor. E, ve bu e, yanılmıyorsam e, Rosenborg maçından bu yana Trabzonspor'un e, deplasmanda galibiyeti yok. Belki de bu Trabzonspor tarihinde bir ilk olacak e, bu sezon için e, konuşursak. Haliyle e, bunun değiştirilmesi gerekiyor. Elbette ki özellikle Trabzonspor'un yani orta saha e, çok verimsiz kalıyor e, deplasman oyunlarında. E, bunun sebebi de yani rakipler artık sizin e, kiminle beraber oyunu kuracağınızı, e, kiminle beraber e, hücum edeceğinizi iyi biliyorlar ve dolayısıyla e, böyle bir iki oyuncuyu kapattığı anda e, siz mecburen orta sahadan kanatlara yönlenmek zorunda kalıyorsunuz ve kanat organizasyonlarınızda işte Nwakaeme olduğu zaman başka, o olmadığı zaman bambaşka bir hal alıyor ve üretemiyorsunuz. Üretemediğiniz zaman da deplasmanda kazanamıyorsunuz. E bu bir mazeret mi? Hayır. Yani Trabzonspor için asla ve asla deplasmanda galip gelememek gibi bir durum kabul edilemez. Yani Trabzonspor sonuçta bu ligin e, dört büyük takımından biri ve dört büyük takımından birinin deplasmanda galibiyeti olmasının bir mazereti de altını tekrar çizeyim olamaz sevgili Ezgi.
Peki şimdi bu akşamki maç özelinde Hatayspor karşısında önemli eksiklerin olduğundan bahsettik. Özellikle Banza skor katkısıyla çok dikkat çeken bir oyuncu. E, sadece onun eksikliğinden değil, yedi futbolcusundan yoksun olacak aslında e, Trabzonspor. E, bu noktada elbette Hatayspor'un içinde bulunduğu durumu da değerlendirerek e, mücadeleyi konuşmak lazım ama e, nasıl bir planlama beklersin saha içinde?
Ya orta saha kurgusu bence hani e, yine aynı olacak gibi duruyor. Muhtemelen Sikan'ı e, santrafor bölgesinde göreceğiz. E, ama tabii kanatta kim olacak? E, Şenol Hoca e, özellikle sol tarafta Nwakaeme'nin de sakatlığı olduğu için yani Draguş'un durumunun iyi olduğunu belirtti. Muhtemelen e, eğer herhangi bir e, aksilik olmazsa e, Draguş'u da sol e, tarafta göreceğiz. Ya benim için tabii Trabzonspor'da en büyük hayal kırıklığı olan oyuncuyu ben Draguş olarak sayabilirim. Hem Gaziantep'teki performansı hem Avrupa e, Şampiyonası'ndaki performansına baktığımızda bu oyuncunun inanılmaz bir düzeydeydi. Ancak Trabzonspor'a geldikten sonra bambaşka bir Draguş izlemeye iz, izlemeye başladık. Yani vasatın e, üstü bile değil. E, vasat bile değil. E, dolayısıyla hani bu oyuncu neden öyle bir durumdan böyle bir duruma evrildi? Bunun da bence iyi irdelenmesi gerekiyor. Bu sebebi şu olabilir belki. Oraya konduruyorum ben Draguş'u. E, yani hani Avrupa Şampiyonası'nda Romanya milli takımıyla göstermiş olduğu o üstün performanstan dolayı iyi transfer teklifleri almış olabilir Avrupa'dan bazı kulüplerden. Ama Trabzonspor'la daha öncesinde sözleşme imzaladığı için bu tekliflere mecburen hayır demek zorunda kalmıştır. Haliyle bu oyuncuyu bir boşluğa düşürmüş olabilir. Moral, motivasyon ve mental anlamda geriye itmiş olabilir. Oysa ki Draguş bana göre çok çok kaliteli bir oyuncu. Yani hem kanatta kullanabileceğiniz hem e, bir forvet olarak da kullanabileceğiniz bir oyuncuyken Trabzonspor'da maalesef o katkıyı e, bir türlü veremedi. Yani bu akşam eğer oyna, oynar ise e, eğer hazır bir e, Draguş ve bu tür e, durumlarından da arınmış bir oyuncu olarak sahaya çıkarsa Trabzonspor'a katkı e, sağlayabilir diye düşünüyorum. E, tabii sağ tarafta muhtemelen Visca'yı göreceğiz. E, orta sahada da Mendy, Lustan ve ön tarafta e, Çamp üçlemesiyle olacak ve e, tabii Savic'in de bir e, sakatlığı var sevgili Ezgi. Malheiro'nun da bir sakatlığı var. E, dolayısıyla hani burada belki şöyle bir kurgu yapabilir Malheiro'nun sakatlığından dolayı. Yani Mustafa Eskihellaç'ı sağ tarafa, sağ bek tarafına, e, sola da Arif Boşluğu koyar. Yani stoper bölgesinde de Hüseyin Türkmen ve e, Batago görebiliriz diye düşünüyorum. Bu kurgu çok e, Trabzonspor'un üretmesi anlamında bir katkı sağlayabilir mi? Şöyle, Arif Boşluk geçen maçta e, son yirmi dakika oyuna girdiğinde bütün oyunu Şenol Hoca onun üzerinden sol taraftan kurdurdu ve bence de başarılı oldu deplasmanda, ancak sonuç alamadı. Haliyle Arif Boşluk'un da e, altyapıdan çıkan bir oyuncu olarak bu maçta da ona özel bir görev verebileceğini ben düşünüyorum Şenol Hoca'nın. E, bu performansını, o geçen maçtaki performansını görebilirsek tabii takıma da büyük bir katkı sağlar diye düşünüyorum. Ama Şenol Hoca'nın geldiği günden bu yana baktığımızda hani yukarıya çektiği oyuncu kimdir dersen sevgili Ezgi, ben kesinlikle Lustam'ı söylerim sana. Yani Lustam'ın dışında Böyle tam anlamıyla cevap alabildiği e, bir oyuncu olmadı. Bu oyuncu grubuyla mı alakalı, hocayla mı alakalı, bunu da ayrı bir zamanda e, tartışırız diye düşünüyorum seninle.
Bir de tartışma yaratan konu tabii bu e, sakatlıkların fazla olması. Yani Banza'nınki darbeye bağlı bir sakatlık ama diğer sakatlıklara baktığımızda ağırlıklı olarak adale sakatlıklarını görüyoruz. Şimdi benzer bir tartışma şu anda Fenerbahçe'de de var malum. Doğal olarak sağlık ekipleri e, tartışma konusu, eleştiri konusu oluyor. E, sezon boyunca bu kadar çok sakatlık, bu kadar nükseden durumlar, e, bu kadar fazla futbolcudan yoksun kalmak da tabii teknik direktörlerin planlarını e, fazlasıyla etkiliyor. Bu noktada Trabzonspor'da acaba neler yaşanıyor?
Ee, şöyle, evet, bu söylediğine katılıyorum. Yani darbeye bağlı sakatlıkları hariç tutmak lazım ama özellikle kas sakatlıkları, yani idmanda ya da oyuncu idmandan çıktıktan sonra evine gittiğinde e, bir anda yaşadığı sakatlıkları ayrı bir yere koymak lazım. Bu sağlık ekibiyle alakalı olabilir. Bu oyuncunun kendine bakmamasıyla da e, biraz ilgili olabilir e, ve aynı zamanda da nihayetinde e, maçta da e, bir sakatlık durumu yaşayabilir, darbeye bağlı olmadan da. E, dolayısıyla burada üç türlü yer var. Yani üç tane denklem var. E, oyuncunun geç dönmesi konusu belki sağlık ekipleriyle alakalı tartışılabilir. Burada bir yanlış tedavi olur mu olmaz mı? Ama şu, yani Nwakaeme'nin durumu bu zaten sevgili e, Ezgi. Yani Nwakaeme'yi böyle e, göreceğiz biz. Yani üç maç, dört maç ya da iki maç, üç maç oynayıp e, üç maç, dört maç e, sahada olamayacak. Yani ne kadar katkı alabilirse o kadar katkıyı alabilecek Trabzonspor ve ne kadar katkıyı alabilirse dediğim sürede de Nwakaeme'den iyi katkılar aldı aslında Trabzonspor baktığınızda. Bu da aslında e, takım planlamasının ne kadar e, eksik ve hatalı yapıldığını da ortaya koyuyor. Yani siz bir maçta sadece e, Nwakaeme'nin ayağına bakarak e, oyun kuramazsınız. Yani futbol bir takım oyunudur. Dolayısıyla bütün takımın bu anlamda hem savunmada hem hücumda e, dengeli bir şekilde e, olması gerekiyor. Ama Trabzonspor yani genelde Nwakaeme'nin olduğu oyunlarda sürekli olarak Nwakaeme'nin olduğu tarafta e, oyunu kurarken işte sağ tarafta da Visca'yı biraz demarka vaziyette e, bırakmaya çalışıp içeriye doğru e, girmesini e, sağladı ya da işte orta saha oyuncuların ceza sahasına e, girmesini sağladı ama bu yeterli değil. Yani dolayısıyla Trabzonspor'un yeni sezon e, planlamasının da çok ciddi anlamda e, doğru şekilde e, yapılması gerekiyor. Yani bu sezon artık e, ligde kaçıncı olabilirse o ve Türkiye Kupası'nı almak zorunda ve Avrupa yapmak zorunda Trabzonspor. E, haliyle yani neden bunu söylüyorum? Çünkü e, özellikle Türkiye Kupası hedefini gerçekleştirmek durumunda. Yani eğer oradan hani Allah göstermesin bir kaza yaşarsa ya artık bu oyuncuları da e, siz hedefsiz bırakmış olursunuz ve hedefsiz bir takımı da e, lig sonuna kadar e, götürmeniz çok ciddi anlamda e, sorunlar e, yaratacaktır size. Dolayısıyla bunlardan kopmadan iki hedeften de ligde dördüncü ya da beşinci, e, Türkiye Kupası hedefini, hedefini de e, bir kenara koyarak takımı bu şekilde motive edip e, e, sezonu tamamlamanız e, gerekiyor. E, dolayısıyla şimdi bu kadar sakatlık, bu kadar e, zaten hani deplasmanda da e, galip gelemiyorsunuz. İç sahadaki oyununuzda zaman zaman tartışmalı halde ve Şenol Hoca sezonun üçüncü haftasında e, takımın başına geldi ve oradan bu yana hala istenilen düzeyde bir oyunun da e, oluşmaması e, ciddi anlamda tartışılır haklı olarak.
Şimdi sen de vurgu yaptın. Esas hedef Türkiye Kupası ki zaten Şenol Güneş de buna vurgu yapmıştı daha önce. E, finali de geç, e, çeyrek final eşleşmesi de geçtiğimiz günlerde belli oldu. Sipay Bodrum Futbol Kulübü ile karşılaşacak Trabzonspor.
Evet.
Ne dersin?
Ya şöyle bak, Bodrum'a örnek verirsek hani bir Volkan Demirel macerası ve e, yolları ayırdılar ve yeni bir teknik ekip geldi oraya ve o yeni teknik ekiple beraber Bodrumspor küme düşme hattından yukarıya doğru çıkmaya başladı. Ya bu budur zaten. Yani sonuçta bir hoca değişikliğinin takıma bir etki etmesi gerekiyor. Ya Şenol Hoca etki etmedi mi? Tabii ki etti ama yani e, bu etki istenilen e, düzeyde değil. Belki hani Şenol Hoca'nın istediği profilde oyuncular e, yok takımda. Hani bunu derken de altını doldurmak lazım. Yani özellikle iki bek bu anlamda Şenol Hoca'nın istediği e, profilde olmayabilir. Yani hem hücumda hem savunmada doğru bir kurguyu yapmak lazım. Çünkü Şenol Hoca bekleri birer kanat oyuncusu gibi de e, kullanıyor ve kanat oyuncularını da e, içeriye doğru sokup o orada e, kalabalık bir şekilde rakibi e, gol ya da goller buluyordu. Ve orta saha oyuncuları da Şenol Hoca'nın hani baktığımızda Beşiktaş'ta Atiba gibi bir e, sağlam bir kalesi e, vardı Beşiktaş'ta. E, işte e, Talisca gibi bir e, oyuncusu vardı gibi ve savunmada bu anlamda işte Vida gibi merkezde çok e, sağlam bir e, oyuncusu vardı. Dolayısıyla hani Trabzonspor'da da veya stoper hattına baktığımızda Savic ve e, Batago evet bunu tamamlar. Ancak bekler ve özellikle orta saha kurgusu bence Şenol Hoca'nın istediği profilde oyunculardan oluşmuyor. Orada tek bir oyuncuyu söyleyeyim. Mendy'yi de bu anlamda ben beğendiğimi söyleyebilirim ama demek Şenol Hoca daha farklı özellikler de istiyor. Yani hem evet işin fizik tarafını ortaya koysun, buna tamamım ama hem savunma tarafında evet burada da e, büyük ölçüde iş görüyor. Ancak hücum tarafında e, muhtemelen Mendy'yi e, yeterli görmüyor. Yani istediği bir sekiz gibi değil Mendy ama burada Lussam'ı daha çok sekiz gibi e, kullanmaya başladı ve bence orada da başarılı oldu. Haliyle bir teknik adam dokunuşu illaki bu söylediğim oyuncu profilleri Yeterli olmasa da olmayacak mı? Tabii ki olacak. İşte burada az önce söylediğim bir konu var. Yani Kayserispor transfer tahtası kapalı bir hikaye yazar. Yani hem geçen sezon hem daha önceki sezon bir sezon e, dalgalı bir dönem geçirse de e, bakıyorsunuz Samsunspor keza transfer tahtası kapalı bir hikaye yazıyor teknik adam ve oyuncularla beraber. E, geliyorsunuz Bodrum bir hoca değişikliği yaptı, oradan yukarıya doğru evrilmeye başladı. Yani e, şu e, oyuncular mutlaka ve mutlaka e, teknik adama tamamen teslim olmak durumunda. Eğer olmuyorsa orada bir problem var demektir. Bu problemin de giderilmesi lazım. Yani hoca oyuncudan ne istiyor? Oyuncu takıma ne kadar e, katkı sağlayabilecek? Buradaki bağ illa profesyonel bir bağ olması gerekmiyor. Ben burayı da çok e, öngörmem, yani kabul etmem. Kesinlikle hoca ve e, oyuncular arasındaki bağ her zaman duygusal bir bağla ancak e, gerçek anlamda e, sana e, takıma katkı verir. Yani oyuncular böyle maalesef milyonlarca euro alsalar dahi duygusal anlamda çok kırılgan yapıya sahiplerdir ve o ciddi anlamda hoca oyunculara duygusal anlamda da dokunmalı ve onlarla dertleşmeli, oturup konuşmalı, onlara moral, moral ve motivasyon aşımalı, aşılamalı. Çünkü oyuncu bunu ciddi anlamda bekler. Yani bunu bunu görmek ister oyuncu. Ha dersin ki ya bu milyonlarca euro alıyor, ne alaka söylediğinde, evet çok çok alaka. Ben de bir kulüp maceram olduğu için bir beş buçuk sene Trabzonspor'da oradan biliyorum yani. Oyuncu bunu hocadan bekler. Hoca da bunu oyuncuya vermek zorunda başarılı olmak istiyorsa.
Peki. Ulaş Özdemir, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Bir kez daha güzel bir hafta sonu diliyorum.
Teşekkürler. Zaten geliyorum. İstanbul'da görüşürüz.
Görüşmek üzere. Evet değerli izleyenler, Ulaş Özdemir'le Trabzonspor'un gündemini konuştuktan sonra gelin Ziraat Türkiye Kupası ile devam edelim. Çeyrek final eşleşmeleri belli oldu. Büyük heyecan yaşanacak bildiğiniz gibi. Biz de taraftarlara maçlar öncesi tahminlerini sorduk.